Ben balık tutmam.
Aile.
<laughs> Herkes birbirine bak.
Merhaba.
Balık tutacağım.
Ben
Merhaba.
Göle koyacağım.
Evet.
Ölene kadar balık.
Bugün Karaahmetli'ye geldik.
Aa kopya.
Tabii 2 saat bir yol ardından.
Tamam herhalde.
Bir dakika inme.
Evet.
Tüpraş'a doğru gittik böyle yolu kaybettik.
Evet, fabrikalara geçtik ta.
Fabrikanın içinden geldik böyle.
Bir navigasyon hatası.
<laughs> Evet. Siz olun, bildiğiniz yoldan gidin, navigasyona takılmayın.
Evet. Bence de. Şu an iniyoruz.
Evet, iniyoruz şu an.
Hadi inelim.
Çek ayağını, terliğimi giy.
Dur bile. Ha, şimdi başla.
Bak hele.
Ha.
Şuradan çiğ köfteleri şeyin üstüne koysan kanepenin.
Evet, indik. Gördüğünüz üzere burası böyle.
Bagajı Şurayı bir aç.
Nereye ya?
Medine ne yapıyorsun?
Anlamadım ne yaptığını.
Medine.
Ya bir dakika, bagajdan şey alacağım.
Evet, bagajı açıyoruz. Açamadık.
<laughs>
Çok odaklandım şu an.
Evet, bagajı açıyoruz.
Aa, park da var.
Evet.
Muhammed.
Şu an
Allah'ım şu tipime bak ya. Saçsız iğrenç. Şimdi onlar etrafı düzenlerken ben de biraz şey yapıyorum, güneş kremi. Arkadaşlar videonun sahibi ben değilim. Videonun sahibi Duygu ama ben burada mal gibi çekiyorum. Anladınız mı yani? Aleyna Şahin. Ben de kanal açmayı düşünüyorum yakında. Bana da abone olursanız sevinirim. Allah'ım şu halime bak. Ahem. Göz altlarım yanmasın özel. Yüzümde bir kat fondöten tarzı bir şey vardı. Onu da sildim ama.
ben de az önce bakmadan sürdüm.
İşte Duygu. Hoş geldin Duygu.
Hoş buldum.
Ben de tam kendimi tanıttım.
<laughs>
Dedim Duygu videonun sahibi, ben de yakın arkadaşıyım. Yakın arkadaşın değil mi?
Şu an bembeyaz mı oldum?
Evet.
Bakın. Göremiyorum.
Hayır hayır, güzel. Ne başka nerene sürdün sen?
Şöyle.
Benim kollarım zaten yandı da. Ben sana yenisini alayım bununla. Bende var da evde bıraktım işte, unuttum gelirken.
Ben de gözlük alacaktım. Gözlüğü unuttum ben de. Rezillik.
Benim şuram yanmasın yeter. Benim için önemli yer burası.
Bunu çıkarsam kararsız kal.
Neyi?
Bu üstümdeki şu yeşil şey.
Bence çıkarma. Medine girdi mi? Ha.
Girmedi galiba. Yok, girmemiş. He. Bir şey olmadı. He, sür.
Ben de şunu çıkartayım mı?
Hadi gidelim çıkartayım mı? Çıkart hadi. Ben çıkartayım.
Çıkar hadi.
Hayır dur.
Arkadaşlar ben böyle bir sapık ruh ortamında
Jandarma, jandarma, jandarma.
He.
Anne!
insanlar.
Anne! Çıkartın çocukları.
Kanka şunu enseme sürsene.
Ya ne alaka ya?
Şunu enseme sürsene kanka.
Dur.
Enseme sürsene.
Aha.
Ne oldu?
Hayır ya.
Jandarma.
Jandarma normal bir şey var mı diye geliyor. Onları niye çıkarsın? Ne gerek var?
Çekmez. O gidince çıkartacağım ben, şu an çıkartmam.
Tamam mı?
Bana da şırın.
Tamam sür.
Gel.
Tamam sürdüm ben.
Çıkartmam lazım jandarma.
Ben en çok buralarım önemli. Benim buralarım yanmasın yeter.
Şu oradan dolanıyor. Şu arkanızdan dolanacak, biliyorsunuz mu?
Tamam boş ver, ben yansam da önemli değil.
Dolansın.
Yüzüm yanmasın yeter.
Kanka direkt kaldır.
Bana da. Dur lan dur.
<laughs>
Kolumu çekiyorum. Lastikli ya işte hani. Bunlar çıkıyor ya hani.
Ay ben korkuyorum girmeye.
Ay şeyle mi? Terlikle mi gireceğiz içine? Bak Medine orada yüzmeye başladı bile.
Gel sen. Evet. Ya fark etmez. Şurada zaten taşlar gidiyor.
Ay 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 ay
Yosunlar var.
Soğuk soğuk.
ay ay. Hadi.
Gerçekten soğukmuş. Yeri göstersene
Hayır benim.
Ay derinleşiyor.
ananı.
Ay derinleşmiyormuş.
Anne.
Bu derinleşmiyor.
Bak gelin
Ben gelemiyorum, ayaklarım çok batıyor.
Bak kum. Hayır hayır kum. Burada kum başlıyor.
Burası kum Kum başlıyor gel.
Gel. Ay telefonun niye gidiyor?
Boş ver. Yok var.
Terliğini giy.
Terliğim yok işte.
Aysel teyze bizi çeker misin?
Niye? Ayakkabıyla geldim.
Aa bu giymemiş şey giymemiş. Muhammed giymemiş. Muhammed
Muhammed terliği nerede?
terliğin nerede? Muhammed terliğin nerede?
Aysel teyze bizi çeker misin?
Nerede ya?
Karşıya. Donuyor.
Sonra var ya oraya Esat Mümin'i.
Yemek varsa.
Karşı taraf Esat Mümin'i biliyor musun? Şu karşı taraf Esat Mümin'i. Ha? Anladın mı? Yani oraya gidecek yani.
Aynı şey olmuyor mu?
Anne. Bura bu tarafın köyü olarak, isim olarak köy olarak değiştiği için. Anladın mı? Yoksa Kızılırmak bu.
Evet,
Helikopter gidiyor.
Helikopter, helikopter.
Nerede? Helikopter, dağın arkasında.
Yok. Nereye yaptın ya?
Hayır havada.
Görünmüyor hava.
Helikopter, helikopter.
Hadi gidelim, suya
Anne suya girdin mi?
Arabacı
gidelim.
Kanka bir ara da.
helikopter.
Hadi suya gidelim.
İyi çıktı buraya bak. Anne.
Kanka ben beyazlamış hissediyorum şu an kendimi.
Hadi gerçekten gidelim. Erken çıkarsak Luna Park'a gideceğiz.
Bu ne? Kanka buradan bir şey çıkmış. Kanka bir şey ısırmış mı? Ne olmuş? Burada bir şey çıkmış.
Evet, orada zaten sabahtan beri var.
Aysel abla.
Sabahtan beri mi var?
Anne.
Aysel abla gider. Eğer şimdi erken çıkarsak da gidebileceğiz oraya.
Anne. Anne.
Uğrayabileceğiz.
Ben daha yeni görüyorum.
Tamam hadi.
Anne. Bir giriyor musun şimdi?
Hadi giriyorsun.
Hadi gidelim. Şuraya koyayım telefonu gidelim.
Terliği temiz olan. Terliği temiz olan. Ya.
Donuyorum Medine. Ay Medine diyorum Menese.
Ben de geleyim.
Üstü?
Ay ay. Hadi kalksanıza.
Mayon yok.
Kalkın hadi kalkın gidelim tekrar gidelim.
Hayır girme sen artık. Hasta olursun. Hayır yaparız.
Evet.
Başla. Ver.
Başladı zaten kanka.
Ha, açık mı?
Değil mi? Dur bir.
Açık.
Açık tamam.
Anne telefona dokunmayın.
Kanka yürü.
Kanka beni götürsene kanka.
Hadi gidelim. Kanka.
Ben aldım.
Terliğim nerede kanka?
Terliğimi o giydi.
Oo.
Şuraya tuvalet lazım.
Gel.
Var.
Diyorlar.
Hayvan gibi oldu.
Şuraya diyorum değerlendirilse, şuraya diyorum otel gibi bir şey yapılsa değil mi yani? Bak ne güzel yer. Bizim Kırıkkale'nin adamı var ya işte kıymetli.
Şuraya soksana şöyle.
Zehra yenilmedi diye sokuyorum ya.
Yok yok ben. Bunlar nerede?
Ha?
Menese'yle Ali Muhammed nerede?
Parka gittiler. Şurada parka.
Ha.
Telefonu çekme dedi. Sen de çekme. Allah.
Bir bok yiyeceğim.
Neyse arayı keserler. Bilmem. İkisi aynı kafesteydi.
Sarı da güzeldi, o tehlikeydi.
Ne?
Sarı.
Hangi soru?
Sapsarı vardı ya. Kuş kuş.
Ha.
Alışık değildi.
Hmm.
Dumanı banyo yaptırdım akşam. Plajını da dökerim. Aha gittiler o. Soruyla. Ne oluyor benim?
Arabanın kapısını aç. İki kapıyı. Anladın mı?
Ha.
Ortasını.
Nasıl?
Ha, kapıların hizasına değil.
Güzel kapı yapmıştım ya. Enfeksiyon kapı.
Hmm.
Sıkıştırıyor biliyor musun? Bunu güzel yapalım.
İyi eğlendiler.
Ha?
İyi eğlendiler.
Ne
<clears throat>
Evde sarıp oturuyorlar.
Hı. Korun istediği bir göz, Allah verdi bir göz. Geçen hafta burnumdan getirdi. Havuza götür giremedik diye.
Her zaman mı getirecek?
Ha?
Bu da her zaman mı getirecek?
Yok canım. Zaten şurada okulların açılmasına az kaldı Zehra. 2-3 kere daha getiririz yeter. Yetmez mi?
Evet.
Günde günde ona da parayı lazım.
Ha?
Ona da parayı lazım diyorum.
Neye?
Her gün gelinmez diyorum.
Ya. Ayda yılda bir.
Keyfi zaten.
O kadar maceranın ardından hepimizin ölü bitkin hali. Eve gidiyoruz.
Versene be.
Neredeydi? Yol nerede?
Bura geliş. Bura gidiş.
Gidiyoruz eve.
O nasıl geliş oğlum? Benim bildiğim sağ geliş, sol geliş. Doğru değil mi?
Ha, burada öyle demek.
Şurada bir yerden aradan dönüyor değil mi?
Kanka yan çek.
Ben niye böyle kilo almışım?
Yan çek.
Sizin.
Kanka bir beni çek bir yanağım ne olmuş? Bir bakayım sonra. Kanka burada böyle bir şey yoktu bu arada.
Bir kendime bakayım mı?
Böcek ısırmıştır.
Galiba böcek ısırdı.
Ben beyazlamışım lan.
Ben de öyle dedim ki sen eskiden daha esmerdin.
O sırada kıpkırmızı burnu çıkanlar.
Yani gelmeden önce. Bir beyazlamışsın ama alnın böyle
Ne oluyor?
Ay buraya yeni olmuş. Burada
anlamadım seni. Şöyle az önce
Böyle oldu.
şuraların kırmızıydı az önce. Kırmızılığın geçmiş, şu an beyazsın. Ama o kadar şey değil. Bana bak.
Ben niye bu kadar çirkinleştim?
Havuz. Kanka denizden çıkınca hep böyle oluyor.
Mal gibi oldu.
Beni çek ya, beni çek.
Denizden çıkınca herkes böyle niye mal gibi oluyor? <laughs> Alnımın ortası kızardı neden?
Kanka yan çeksene, ben onu YouTube vlogu yapıyorum ya hani YouTube'a atınca çirkin duracak senin yüzünden video. Bir dik bir yan olacak.
Ya yan çek. Of. TikTok'a atsak veya Instagram'a neyse de. YouTube'a öyle yapsın.
Anne nereye çıkıyorsun ya?
Ay uykum geldi, uyuyacağım ben.
Hangi gerizekalı tasarlamış bir yol Allah aşkına?
Ana yola buradan gidiliyor değil mi? Ana yola buradan gidiliyor değil mi?
Ha, buradan çıkın sağa dönün.
Tamam, teşekkürler.
Kadın dedi ki buradan.
Ana sünger.
Kadın buradan. Ne?
Renkli sünger.
Ne oldu?
Yeşil sünger vardı.
<laughs> Şu halimize bakar mısın?
Bu yola gitsem bile olur.
Herkes kafasını bir yere koymuş.
Bir de benim tipime Mal gibi görünüyor.
Tamam. <laughs> Herkes kafasını bir yere koymuş uyuyor. Yine de çok yorgun herkes.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben nereye gideceğim de biliyorum.
Ne?
Kime gideceğim de biliyorum.
Bu ne diyor ya?
Nereye kiminle gideceğim de biliyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Hatta bunun dün dövüşü çıkarıyor.
Ya demekten başka bir şey demiyorsun.
Şimdi O kavga eder, konuşamıyor, konuşamıyor.
Bizi çok yordu diyor. Ya Melek yapma. Ya
Bana patlayacak.
sus ya.
Tamam.
Ama top gibi görünüyor. <laughs> Topa benziyor aynı.
Ağzına yapıştırır ha.
Kız kafan nerede senin?
Şimdi oldu. Sultan da oldu.
Çocuğun kafası.
Evet Ya defol ya.
Ya bir susun ya. Evet, arabada gergin dakikalar.
Aynen, ne kadar
20 saattir daha uzun çalışıyorum.
Menese sus.
Kimseye karışmam.
Ay ne oluyor, herkes herkesin üstüne yatmış.
Böyle bir şey bir yere gitsem hemen gözümde
Uyuyalım artık.
İşte böyle insan karışmıyor.
Nerede?
Allah en orta yerine de
Neredeyim? Aa, kaybolduğumuz fabrikaya gelmişiz. Baksana karşıya bak.
Kanka hadi sen yine komik bir komik konuş.
Ne?
Komik komik konuş sen yine.
Evet, bir dahaki
Şey gibi gibi mesela replik yap, ben onu editleyeyim yani.
Bir dahaki sefere de hep beraber
Böyle sarhoş gibi davran, ben onu editleyeyim yani.
Ne ölmüş bayılışım ya.
Ben de olsam. Hani ben de olsam bir dahaki sefere hep beraber gidelim.
Bak kaybolduğumuz fabrika. Ne kadar güzel.
Olmazsa ablamı da çağıralım. Değil mi?
Fabrikada değil de kalbinde kaybolsaydım bu kadar yorulmazdım ben.
Eşya. O istediği yere gidelim.
Replik değil bu. Ben bunu az önce kendim.
Oraya gittik, Leyla'ya gittim, Gülbahar'a gittim, Esenyurt'a gittim, Nihal'e gittim.
Ama komik değil bunlar.
Ben sana bir şey
Komik böyle.
Komik olsun diye değil ki Yine söyledim
Abla diyor.
Tamam, iltifat için söyledim söylüyor diye.
geldi. Ama oraya böyle kalpler falan koy bak. Buraya buraya falan kalpler böyle. Aşk falan.
Tamam, bu kalp koy dediğin yerleri keseceğim tabii ki. <laughs> Sonra bunu videonun en sonuna koyuyormuşum kanka.
Gel ilişkiyiz, kocanın haberin bundan sonra istediğin yere git diyor.
Kamera arkası olarak.
Da ben sana öyle destek olayım diye diyor. Bana niye böyle yapıyor? Hadi kardeşim. Ayşegül'ün şey işte. Niye böyle eve çekilecek ya?
Aleyna? Öldün mü lan?
Rahmetli teyzem de
Aleyna'yı bir çeksene buradan görelim.
Al sen çek, yoruldum ben.
sevmez.
Hayır ben de.
Huyumu da sever.
Kolum ağrıdı tutmaktan.
O yüzden de benim annesinin yanına gelmemi istemez.
Şimdi az önceki iltifatı tekrar söyleyeceğim düzgünce.
Teyzem.
Mal gibi duruyorum ama olsun hadi. O kaybolduğum fabrika yok.
Teyzem bana gelmemi istemez.
Kuramıyorum cümleyi.
Artık kadın Ayşegül evde yokken gelirdi.
Ne? O fabrikada kaybolacağıma kalbinde kaybolsaydı.
Yapsam giderken o sırada Ayşegül olsa sessizce çıkardı bir yandan giderdi.
Durmaz ne ama aa, ateş yanıyor. Şu ucunda ateş yanıyor Aleyna. Direğin ucunda ateş yanıyor.
Bir kere Ayşegül'ün rahmetli
Bak göstereceğim onu.
Artık dönmüyor.
kardeşi teyzem annesi benim eve çıkmış.
O videoyu kapatıp döndürmen gerek.
Sen benden izin aldın mı oraya çıkmak için? Anasına bir bağırdı, bir çağırdı.
Ay susadım.
O ne kız dedi. Senin anan benim de anası dedi.
Sivilcelerime bak.
Değil mi? Ne diyorsun kız sen? Gülsüm'ün evine karışabiliyor dedim. Benim evime karışıyor. Ora benim evim değil ki dedim. Senin kardeşin
Aleyna'nın bacakları.
Ben dedim kardeşiyle mi orayı falan dedim.
Bu da benim kolum.
Sen ne karışıyorsun?
Aleyna'nın diğer bacağı.
Beni onun için kavga ediyor.
Bu da öbürküsü bacağı.
Teyzem benim evime nasıl olmamış oldu.
Ayakkabıları. Ayakkabıları onun.
Teyzem benim evime ben benim evimde bir gece yatacağım.
Bu da benim elim. Bak. Benim elim. Bak. Bak.
Yatamadım, yatıramadım. Elif bir yanda, Gülsüm bir yanda.
Ah.
Ay.
Aleyna.
Hı.
Sen burayı çek burayı.
Tamam gördüm. Ne gördüm Medine?
Aslında o olay yok ablası.
Ne yapıyorsun?
Medine bak sevmediğim hareketler yapma. Gördüm diyorum ya Medine.
Ya. Ya Medine hemen. Abi dama ne?
Muhammed, kar yağınca karı yiyor musun?
Dama. Bu ne lan?
Havlu.
Lan bir şey.
Ha?
Şimdi şuraya koysun.
Kar yağdıktan sonra yiyor musun karı?
Kurusun diye koyuyorum.
Ha, ben onun dışında yatayım.
Hayır.
Ona bulamaz.
O neden
Çoraplarımı giymeyi unuttum. Kalk, kalk çoraplarımı bulun bana.
Ya o.
Çorabımı bul.
Ya
Medine niye bağırıyor?
Çünkü çorapımı rahat edemiyorum.
Medine, şu anda senin sesinden başka kimse
Hayır.
Abla çorabına dokundu.
yok. Melese.
zaten eve gideceğiz ya.
Anne.
Ver. Çorabımı ver.
Ben ellerin çoraptı.
Ya giymesen ne olacak ya?
Nasıl? Elinle.
Ya çek ayağını Menekşe.
Rezalet. Arabanın içi karınca dolu.
Ah, karıncalar bize ateşlerini çıkarıp da ateş yakıyor sanki çorabımız içine girmiş.
Araba Araba kalabalık ya.
Hı hı.
Anne.
Böyle iyi.
Anne.
Ay.
Neyse.